Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five at Freddy's bir oynuyoruz. Dördüncü gece nasıl geçilir, nasıl oynanır onu göstereceğim. Burada e, asıl ana konumuz Freddy ile Foxy. Foxy işte, Foxy neyse ne. Arkadaşlar bir, bir ama olsun. Aha. Hangi ara geliyorsunuz? Bak böyle Freddy'ye baktık, Foxy'ye baktık. Böyle arkadaşlar taktik. Freddy, Foxy. Arkadaşlar taktik böyle. Ya bir ama ol artık ya. Hadi. Başka kameralara da bakabilirsiniz. Size kalmış bir şey bu. Chica sen neredesin yine ya? Dediğim gibi Freddy Fox yaparsanız daha iyi olur. Chica tamam diyelim. Ama Bonnie size biraz sıkıntı verebilir arkadaşlar. İşte Foxy bitti bu kadar. Açalım kapıyı, açalım. Açtık. Şunu yapmalarından nefret ediyorum dördüncü gecede. Aha Freddy baktı. Freddy. Foxy. Arkadaşlar bütün gece bunu yaparsanız Freddy ile tabi Bonnie gelmezse, bir rahat durursa Freddy Foxy Freddy gitmiş. Hop elli bok. Senin bak Foxy, senin dürüp dürübüne başlarım ha. Arkadaşlar taktik buydu. Işık yanmazsa sıçtınız. Onu size söyleyeyim. Şöyle hemen taktiklerle biraz bekleyelim. Nefret ediyorum. Bak şurada kesin bir şey var. Kurallar. Freddy'ye yaklaşmayın falan filan. Freddy'ye baktık. Foxy'ye baktık. İşte arkadaşlar taktik dediğim böyledir be. Freddy, Foxy. Freddy, Foxy. Ama bu çok pil harcattırıyor.
Ay geldi. Çok mübarek, mübarek robot. Ne istiyorsunuz oğlum benden? Freddy, Foxy. Aha Freddy çok hep kontrol edin arkadaşlar. Foxy'ye. Bakın taktik şu. Freddy'ye, Foxy'ye bak. Siz de onlara bak. Bu kadar basit. Böyle üç ama olsun ki daha fazla elektrik harcayabileyim ya. Arkadaşlar taktik bu. Freddy aha geldi tip. Siz ya Freddy'yi kontrol etmedim değil mi ben? Arkadaşlar berbat ettim ben taktiği. Hayır. <laughs> Aha, biz mal mıyız Foxy? Sen bizi mal mı sandın ha? Yerinde olmadığını görünce tabi. Mal Foxy ya. Foxy tam bir mal. Şimdi diyormuş geliyormuş şuradan bir tane. Enerjim kırk altı ve kırk altı ve üç almış şu anda. Hiç elektriği hiçbir şey harcamayacağım. Sadece şu yanlara üç saniyede bir. iki, üç. iki, üç. bir, iki, üç. Aman okuyor. Yanlış hiçbir şey ya. Arkadaşlar. Ben videoyu duraklatayım, yine buraya geleyim. Of. Arkadaşlar anca bu kadara gelebildim. Evet taktik. Taktik de taktiği ben beceremiyorum. Freddy'nin bundan üstüne gelmesin Freddy.
O değil de ha, Foxy orada. Foxy da Foxy. O şu anda iki anlı enerjimiz rahmetlik. Hayır. Deme. Deme hayır Chica ya. Freddy sen misin? Ya hayır. Neyse arkadaşlar, taktiğimiz bu kadardı. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Taktiği ben beceremiyorum aslında. Oluyor ama ben beceremiyorum. Eskiden yapmıştım, şimdi olmuyor. Taktik. Görüşürüz. Bay bay. Haber Freddy.